Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hardcore Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri video atmıyorum. Zaten bu benim ikinci videom olacak arkadaşlar. Hadi mam, başlayalım. Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşım Kadir. Ağaç kırıyoruz. Hardcore'da oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Mod yüklemeyi unuttuk arkadaşlar. Özür dileriz ondan.
Evet arkadaşlar, özür dileriz.
Modu biraz sonra indiririz. Bu sezon 1 şu an arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ölürsek özür videosu çekip modları gösterici indirip.
Evet. Lan gel de şu adaya gidelim. Hatta menemeni kessin.
Tam kesiyorum.
3 tane var.
Hani bakalım. Onu keseyim ben hemenleri.
Koyun.
Menemen menemen bir bakmışsın ki götünü sevemem.
Peki küfür etme lan.
Enes Batur küfür ediyor, neden o şey etmiyor ya?
Oy.
Ana.
Lan ne oluyor?
Boğuk ebeme vurmaya çalışıyor.
Lan gel gel. Mal mısın gel.
Ne bileyim oğlum.
Hardcore dünyamız hızlı bitecek.
Ana doğru, hardcore'dayım, unutmuşum ya. Beyin gitti. Menemen kesim diye boğa yeme alıyordum arkadaşlar. Ha bir de kanalıma...
Ben kestim, 2 tane var.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha video bitmedi, öyle sen diyorum arkadaşlar.
Doğru. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar.
Nereye yapacağız evi?
Hiç bilmiyorum hele.
Gel biz. Aa, menemen var şurada.
Acaba ses geliyor mu ya? Hiç bilmiyorum da ses geldiğini gelmediğini.
Toprak kız sen biraz. Ev yapınca içine şey ağaç dik.
Olmazsa komple topraklarına yok.
Yok lan. Gel yanıma gel.
Geleyim.
Maden var.
Kırdım ama bir tane.
Burada maden var.
Tamam.
Gel abi buraya ev yapak.
Tam da ev yapmalık alalım.
Tam buraya bak. Tam burada.
Nere?
Burada.
Şura mı?
Buraya şöyle bir dimdik evler yap.
18 tane şeyim var ya, odunum. Az daha.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Şuradaki ağacı kırayım da dur.
Dur. Olmazsa taş aynı taş ya. Şey balta yap.
Ne?
Olmazsa diyorum balta yapmam diyorum sana diyorum.
Yok yok.
Tamam.
Sebebin temelini at.
Tamam atıyorum.
Ben şu yaprakları kırayım.
Şu kadar yeter mi?
Oğlum sen büyük yapmayacaksın ya, büyük. Şu kadar yeter. Aa bak kırdım buraya.
Tamam.
Çok büyüğe ne gerek var Cihan?
Evet arkadaşlar bu videoya kaç like gelirse?
5000 like gelsin.
Yok artık lan, abartma oğlum.
Gelsin lan gelsin. Hadi yaparsınız lan izleyiciler. Sıra sizde.
Oğlum 5000 like gelene kadar bizim ömrümüz biter. Geriye iskeletlerimiz kalır. Boğuk olur anasını. Evet arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse
Ne 10 like'ı?
oğlum 10 like olur lan. Çok izlemezler videoyu.
Ne biliyorum, belki izleyecekler.
<laughs> İzlerlerse o zaman 20 like.
Tamam.
20 like gelirse ikinci sezonu yapacağız.
Videonun evet. Kum lazım.
Kum. Şurada bir tane denizlik bölge oldu.
Sen şey yap, evin çatısını çek, çatı çatı.
Tamam.
Ben kum alırım.
Oğlum çok sakat yere yaptık ya.
Lan maden var orada da güzel.
Ha. Ağaç yok. Ağaç kırayım da bir 5 tane.
Akşam mı oluyor?
Ay vay ay. Akşam oluyorsa.
Evet kasıyor ya. Arkadaşlar kasmalar görebilirsiniz. Çok donuyor. Telefonlarımız biraz külüstür.
Benimki Nokia.
Ne Nokia'sı? <laughs>
<laughs> Nokia Domi.
Bu arada cam kum bulamazsak iş biter ha. Buldum.
Edem kum bulamazsak buluruk da.
Buldum buldum.
Ha buldu. Sarı boya yapabiliyorum.
Yapma.
Yaptım.
Yapma. Akşam oluyor, eve koş.
Evim tamam.
Sen zaten dibindesin de.
Damını kapayım da bir dur.
Açız bu arada.
Anam ha.
İskelet mi? Kapat etrafını kapat. Dur ben geleyim. Ben gelmedim.
Hayır. Ölme.
Dur oraya kırma kırma, ben şuradan gidiyorum.
Ay oğlum şuradan git. Pencereleri kapa oğlum.
Daha hızlı olur.
Pencere yap. Bir şey yap.
Allah.
Oğlum ilk gecemiz çok kötü oldu ya. Ne yapacağız?
Örümcek gelmesin.
Örümcek gelirse nana yerik.
Tamam dur dur. Bir tane ışıklık yer kalsın.
Tamam şurayı da ağaç dikeyim.
Arkadaşlar çok zor durumdayız.
Evet. Nanayı yedik arkadaşlar. Belki ikincisi.
Crafting'i şöyle yapma, öyle yapma, dur dur. Crafting'i kırayım dur.
Gır gır. Ben şey yapacağım, balta.
Şöyle yap. Yukarına koy, yukarında delik var.
Yukarıda delik mi var?
Yukarında yukarı. Delik var. Heh.
Hı. Sana kazma yapayım mı?
Sen taş kır.
Kırırım kırırım. Ben bul derim ya. Aha, crafting table da kaybettik. Hayırlı olsun.
Nasıl?
Bildiğim bir şey göremiyorum ki ne.
Yukarında lan tam.
Aha, kim vurdu lan, zombi mi?
Sen vurmuşsun.
Hmm, bana birisi vurdu da.
Taş kaz da.
Tamam.
Şey yapak. Fırın yapak da yemekleri pişirelim.
Tamam.
Sen koyun öldürdün mü hiç?
Yo. Öldürdüydüm, bu geldi götüme vurdu.
Kırdı.
Gidiyorum. Bebe zombi sesi geliyor, bebe zombi.
8 tane kız getir.
Onların da nereye kırdığımı bile bilmiyorum.
Tamam. Heh.
Şu an ben neredeyim, gözüküyor muyum lan?
Shift'e mi basıyorsun?
Hı. Aa, shift'e basıyorum üstümde.
Yukarı çık.
Oğlum çıkarım da üstüm.
Heh.
Hı? Bir yerlere bir şey koydum da.
Açık.
Oğlum çağırım da üzerimde bir blok var. Ha çıkıyorum.
Hı.
Lan kim vuruyor?
Yanlışlıkla vurmuş olabilirim. Fırın yap.
Of. Oğlum crafting table'ın da nerede olduğunu bilmiyorum.
Yukarıda yukarıda.
Şu anda rastgele tıklıyorum.
Köşelerde yukarılarda.
Ekranım kapkaranlık, bir şey göremiyorum.
Şura.
Sana vereyim de sen yap lan, bir bok göremez oldum. Gözüm karardı.
Tamam oradan yukarı bak.
Hı. Hı gördüm. Tamam şimdi taş fırın yapayım. Ha yaptım.
Direkt karşına koy. O da değil, o da karşı.
Ha koydum ha şuraya.
Tamam dur, ben fırın yapacağım.
Ben yaptım.
Yok yok, şey yapacağım. Odunla odunu pişiriyorum. Kömür yapacağım.
Oh be. Oha.
Kömür yapacağım.
Ha. Ede etrafı deşilsin.
Tamam.
Edem bize şey lazım ya, kömür.
Kömür yaptım.
Ne ara yaptın lan?
Heh. Aydınlık tamamlandı.
Şükür.
Çok açım şu an. Kazmayı bana versene.
Tamam.
Cihan oradan çıksan bir.
Çıkayım.
Oğlum sen nasıl kazdın burayı?
Ne bileyim gözümün önü görmedi ki ne. Galiba az bir şeycik ama yok. Ağaçmış o.
Allahu Ekber, maden.
Ben de diyorum o bebe zombi sesi nereden geliyor?
Yok yok, maden var burada.
Bilmiyorum.
Buraya gideceğiz.
Allah.
Hani yakınımızda maden vardı ya.
Ha?
O da. Sen o zombiyi patakla.
Ama. Yaptım da.
Zombiyi patakla sen.
Ben de diyorum bebe zombi sesi nereden geliyor?
Allah Allah.
Geçme lan önüme.
Burada da olur. Ben görüyorum.
Hı.
Açık.
Kim? Haydi olmazsa sen de YouTube kanalı aç.
Hı.
Neden ki?
Acıktın mı?
Yok.
Yemek var fırında.
Ha yok. Daha sabah olmuyor. Aman.
O blokta örümcek atlamasın, dikkat et.
Ne? Öldürürük ya, sıkıntı yok. Deliye bak oğlum, kazıkladılar bizi, çinç oldular. Evde video çok dakikalı olmasın ya.
Olsun lan, ne olacak?
Ben hani ilk videom gibi 40 dakikalı olmasın, 47. 20 dakikalık mı yapsak ya? Yok ya. Daha uzun yaparız artık.
Uzun yapak daha iyi olur. İzlemesi daha çok olur.
İkinci sezon bir saatlik mi yapsak lan?
Oğlum o kadar da yapma yani, 40 dakika falan.
Hı hı, 40 dakikaysa iyi.
İkinci sezonu da şimdi çekeriz.
Şimdi mi?
Biraz sonra.
Hı. Bize hakkında bir sürü abonem oluyormuş.
Olur mu?
Keşke.
Fırındaki etleri alsana.
Bir alayım da.
Al.
Hı?
Şimdi buradaki zombiyi pataklayacağım. Sağdan bir... Heh, gel. Allah, kaç canı kaldı?
Allah 2, 4, 5.
Tamam. Öldürdü.
Hı hı. İki tane şey çıktı işte.
Ne atıyorsun oğlum? Tüm eşyalarını bana mı atıyorsun?
Yok, sadece iki tane attım. Aa, şurada 3.
Ben kendime ekipman yaptım.
Güzel güzel.
Al.
Ben daha balta yapacağım.
Sen kendine taş kas. Hatta taş vereyim ben.
Aha, elimdeymiş zaten taş kazma. Zaten 17 tane.
Lan.
Allah. O ne? Yemek yemek ye.
Zehirlendik. Zehirlendik şey yemek yeme. Çok yeme.
Oğlum ya.
Cadı var, cadı var bir yerde.
Ede ayvayı yedik. Oğlum ölüyorum.
Bir yerde cadı var. Bir yerde cadı var. Gel gel gel. Bir yerde cadı var.
O cadının kendisine sıçayım.
Gel.
Ölüyorum.
Onun kaç canı
Yarım katla durucuysa sıkıntı yok.
Yedim mi yemek?
Yedim 2-3 tane. Ele Bizans bir şeycik burada pusak altıma ettim.
Sen ne ara bitirdin?
Ederim. Edem ben çok yemeyeyim ya.
Allah kazmamız yok.
Var var.
O bir budumluk.
Değil.
Şaka yaptım lan, bende var.
Hmm.
Sabah mı oluyor?
Oldu oldu.
Tamam.
İnşallah cadı yoktur.
Hı?
Dışarıda gibi.
Oldu değil mi sabah?
Hı? Bebek şöyle sesi duydum lan. He diye bir ses geldi.
Gel.
Anne geldi.
Ne geldi?
Bebek köylü sesi.
Dur ben bir kapı yapayım.
Hayır. Bir demlik yap da çok acele şey ettik davrandık. O ne oğlum? Ayı mı hırlıyor lan?
Allah <laughs> Geber lan. Geber lan.
Gebertti. Gebertti Trabzon burnu karımızı.
He.
Aa, creeper!
Allah!
Öldün. You are ölmek. Öldü lan.
Yok bir kalp.
Ananı satayım. Hı?
MC oyuncusu.
Oğlum sen tıpkı prosun oğlum. Nasıl ölmedin onda?
Çürük et yiyorum bir de.
Ne ölüyorsun lan, deli misin? Hı.
Aaaa! Bittiniz ulan siz.
Hmm.
Yam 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 yam. Yemek at.
Son bir yemeğim var.
Sen ye, sen ye, sen ye. Ben attım ya.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Oğlum o creeper, Allah iskeletler var.
Daha demin götüme ok girdi.
Uy, al.
Ne? Oo, ver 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 oğlum ver oğlum.
Gel biz bir cam koyak.
Elim.
Hızlıca koyalım.
Hemen koy da ayva yerik yoksa.
6 tane pencere mi var yoksa?
Çık.
Tamam. Son derece güzel.
Artık bulamazsınız lan bizi.
Oh ananı satayım, iskeletmiş ya. Ben de başkası zannettim ya. Allah Allah. Ha tamam.
Böyle yeter.
Tam bir villaya dönüştü. Şüpheli.
Sonra ilerleyen zamanda yapacağız. Ne bakıyorsun lan iskelet?
He ya. Olmazsa şuraya merdiven koydurak ya. İkinci katı yapak. Birinci kat senin.
Ben sonra yerim.
Hı. Üst kat kimin olsun?
Açsın değil mi sen?
Az.
Üst kat hiç kimse. Üst kat yapmayacak.
He ya, üst kat yapmayak. Dışarıya çıksak.
Ben madene gideyim.
Benim de taş kazmam az ya canı.
Tahta kazman olmasın?
Tahta kazma işte.
Ben sana taş attım.
Doğru anasını satayım da 18 tane şeyim var. Çubuğum az. Çubuk yapayım dur. Crafting table neredeydi onu arayayım ben. Buradaymış. Heh tamam. Artık odunum kalmadı.
Bu arada acayip açım. Acayip açım. Açım. Yemek yok mu? Oo, altın setli zombi. Aman yok, zombi değil, iskelet.
Onu alırız, alırız. Yeriz oğlum kebap.
Bak buraya pencere koydum.
Kebap niyetine yeri hatta.
Ne bakıyorsun lan? Eşek.
Onu yemeye gideyim ha. Ha nerede lan o eşeği?
Aa, şurada.
Oğlum ben de full altın zırhlı zannediyorum, alırız.
Alırız almasına da zorlanırız işte.
Oğlum 2-3 tane kritik vuruş yaptığımız zaman geberir.
Bekle ben buraya kapı koyacağım.
Tamam koy. Tuzak kapısı mı koydun küçük? Anam anam vurmasın bak götümüze. Edem şurası açık kaldı ya, ne bu? Çok hatta şurayı çok.
Merdiven vardı.
Camı niye kırıyorsun oğlum? Az bir çocuk dışarıda hava.
Oho!
Abo abo.
Arkadaşlar hepinize özür dileriz.
Dünya bitti arkadaşlar.
Hepsi bu zombi yüzüne.
O zombinin ağzına sıçayım derseniz.
Oy oğlum, korumayla kırılmazlık dedi şey koydum.
Evet arkadaşlar. O zombinin.
Özür dileriz.
Evet.
Survival modu açarız. Bir dahaki sefere.
Hatta şimdi açak mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz. Nereden kapıyor?